Koş koş abi koş. هيطلع على شارع المنسات. هيطلع ينزل على شارع المنسات. Son kilometre oldu burada.
Bak yani
Arayabilir misiniz? Kassam Genel Komutanı.
Yok. Onun yeri
O şehit edildi burada, evi buradaydı.
Onun evi burada.
بدنا نعمل الدور هنا، بدنا الدور.
الشباب ارجع لورا.
ثواني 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 ثواني. Evet arkadaşlar, hakikaten ben bu manzara karşısında konuşmakta zorlanıyorum. Bu binalar, bu harabeler insanoğlunun ne kadar acımasız olabileceğini, ne kadar vahşi olabileceğini gösteriyor. Tabii ben bütün, sadece Gazze'ye değil bütün bölgeye tekrar barışın, huzurun egemen olmasını diliyorum. İnsanoğlunun artık bu savaşlara, bu şiddete son vermesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Biz uzaktan izliyorduk, görüyorduk ama gerçekten evet, konuşulmaz burada, konuşulmaz. Sağ olun.
Tam burası Gazze Savaşı esnasında yapılan 3 kara harekatı vardı. 3 noktadan kara harekatı. Şucaiye Mahallesi aynı zamanda hem havadan hem de karadan saldırıya uğrayan en yoğun yıkımın yaşandığı noktalardan biriydi. Yani toplu katliam olarak.
Akhi.
Mehmet abi, Mehmet abi.
Ya bu arkadaş ne yapıyor?
Konforlu bütün hizmetleri
نقدم لما أنتم تسكروا عنا الصورة وتقرأ.
ممكن يشوفوها الحين، ممكن الآن ترونه الآن. Biz trafoları tesis ettik. 5 megawatt trafo.
خلينا ما نبعد كثير، نلف الناحية الثانية علشان المشوار عليه، مشوار عليه.
Bir taraftan hastaneler inşa ediliyor. Bir taraftan biz camileri inşa etmeye başladık. Bilhassa camilerin yıkıntıları üzerine asılan bir levha çok dikkat çekiciydi. İşgalciler yıkıyor, Türkiye imar ediyor diye. Hani Akif'in de çok güzel bir ifadesi vardır. Elbette biz daima yapıcı olmalıyız. Yapmak insana değer kazandırır. Yıkmak da sadece insanlığa suç getirir. İnsanlığın büyük büyük günahlarıdır yıkmak. Onun için biz millet olarak daima onarıcı olmaya devam edeceğiz. Yapıcı olmaya devam edeceğiz. Başkaları yıkmaya devam etse de biz yapmakta ve imar etmekte ısrarcı olacağız. Ben size de bu zor şartlarda burada TRT'ye, Anadolu Ajansı'na, TİKA'ya, diğer bütün sivil toplum örgütlerimize gerçekten milletim adına çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyor.
بس يجي على الناحية هذه، ها بده يجي على الناحية هذه. Şu taraftan şöyle bir bakalım.
Merhaba.
Kurumlarıyla gerek Dışişleri Bakanlığımız, Büyükelçiliğimiz olsun, Başkonsolosluğumuz olsun, TİKA koordinasyonundaki faaliyetinde ve onlarla ortak projelerimiz dahilinde burada temiz su projeleri gerçekleştirdik. Annelerinin yanında kalmıyorlar. Anneleri var ancak tabii ki babalarını kaybettikleri için yetimhane yatılı olarak eğitim görüyorlar. Biraz. Onun dışında tabii ki Sağlık Bakanlığı'na ve buradaki Filistin kızlarına ambulans temini projemi burada koruma organizasyonunda düzenliyoruz efendim.
Peki.
Efendim, son Gazze Savaşı'nda 5 milyon dolarlık ilaç desteğimiz oldu.
Size nasip olacak bir şey değil. Allah yar ve yardımcınız olsun.